Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 6 Haziran haftasında Kova burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Ayrıca özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet, yükselen burcunuzla ilgili bilgileri almak için de Astrolog Çınar Alsancak isimli yeni bir kanal açtık. Orada astroloji ile ilgili videolarımızı takip edebilirsiniz. Bu haftanın enerjisinde kusura bakmayın dışarıdan kaynaklı olumsuzluklar, sürekli üst üste gelen, kendinizi yalnız hissettiğiniz konular, ondan sonra ne kadar aklınızı, zekanızı, her şeyinizi kullansanız da kırgınlıklar ve arkadan iş çevrilmeler bu hafta çok fazla görünüyor arkadaşlar. Kendinizi çok bunalmış, çok aldatılmış, böyle hani bir kir yumağının içerisinde bulabilirsiniz. Ama cuma günü bir anda gelişecek her şey o bütün bulanıklığı, her şeyi yok edecek. Ama pazar günü de işte bu hafta yaşadıklarınızı yaşatan insanlarla ilgili de çok büyük bir kendi içinizde yüzleşme yaşayacaksınız gibi görünüyor. Hakikaten ne kadar sessiz kalsanız da, zekanızı, aklınızı nasıl kullansanız da biraz takıntı yapacağınız bazı konular ön planda olacak. Özellikle pazartesi ve salı bir kadınla alakalı sıkıntılar gelişirse burada bu kişiye karşı hakikaten çok büyük bir kinleneceksiniz ve bayağı bir arkanızdan laf mı ediyor, iş mi çeviriyor, bunlarla ilgili olarak bayağı bir yüzleşme durumunuz söz konusu olacak, bilginiz olsun. Yalnızlara baktığımızda evet bir aşk görünüyor mu? Valla bu hafta ölmüş olan bir şeyin canlanma durumu söz konusu olabilir. Geçmişte yaşadığınız bir ilişki olabilir. Bir flört etmişsinizdir bu insanla bir şeylerin olmayacağını. Ya da o anda hani farkında olmadan o iletişim farklı bir şekilde kopar ve hiç konuşulmadan biter ya, garip bir durum olur. Bununla ilgili bir durum olabilir. Bu hafta bir barış enerjisi, bir affetme enerjisi ön planda olacak gibi duruyor. Ama pazartesi, salı, çarşambaya baktığımız zaman evet biraz böyle hani depresif, melankolik, aşkla ilgili kendi hüznünüzü yaşayan bir tavır sergileyeceksiniz. Ama sonrasında işte daha olgun davranıp, daha böyle keşfedeceğiniz bazı koşullar size geçmişi getirecek bir yüzleşme sağlayacak size. Tabii ki bunun faydasını görecek misiniz? Bana göre çok fazla göreceksiniz. Ama yeni bir insan yerine geçmişteki sıkıntılardan kurtulmak, belki de bu barış, affetme, vicdani olarak birbirinizi affetmek adına harcadığınız bir çaba söz konusu olabilir. Hani bu kötü bir şey değil. Açık söyleyeyim, gayet iyi bir şey ve bunun üstesinden gelebilecek güce sahip olacaksınız. İçiniz rahat olsun.
Peki yalan rüzgarı, mutsuz, rezil dizisi, sorunlu ilişkilere baktığımızda wow, pazartesi evet biraz sıkıntılı bir şeyler görünüyor ama salıdan sonra daha uyumlu, daha konuşabilen, daha böyle nasıl diyeyim, daha birbirini anlayan bir insana dönüyorsunuz. Yalnız perşembe günü bir inatlaşmanız, bir hırsınız söz konusu olabilir. Ya da bu kişinin tavırlarından şüpheleniyorsunuz. Yani ne oluyor, ne bitiyor gibi. Orada ama o kişinin, karşınızdaki insanın size olan iyi niyeti, şeffaf oluşu, çözüm üretme arzusu sizi bayağı bir rahatlatacak gibi duruyor. Ama içinizdeki sezgilere güvenmekten asla vazgeçmeyin. Çünkü gerçekten hafta sonu o içinizi kemiren, ne olduğunu anlamadığınız konu tekrar gündeme gelecek ve tekrar o pazartesi günkü sıkıntı, arkadan çevrilen hatta bir yalan bence ortaya çıkacak gibi de duruyor arkadaşlar. Şimdi ne anladım ben bundan diyebilirsiniz ama yapacak bir şey yok. Demek ki bir yalanı saklamak için size iyi niyetli davranıyor. Hatta bazı noktalarda diretebiliyor size. Ya da çok üstü kapalı konuştuğu için de siz biraz salağa yatacaksınız, biraz gözlemci olacaksınız, biraz gerçekleri bulma çabanız olacak. Ama inanın bana o gerçeği bulma konusunda da çok başarılı oluyorsunuz. Hiç merak etmeyin. Dedektif gibi önünüze resmen düşecek bu konu. Bilginiz olsun. Peki para, iş, kariyere baktığımızda maaşlı çalışan arkadaşlar, hani bir tatile gitme durumunuz söz konusu olabilir, böyle bir fikir gelişebilir ya da buradan ayrılıp kendinize daha uygun bir iş bulabilirsiniz. Bu hafta için böyle şeyler uygun. Ya da kariyerinizde bulunduğunuz yerde yükselmek için çok doğru bir bağ gelişiyor, bir haberler gelebiliyor. Parayla ilgili konularda birazcık gelişmeler söz konusu olabilir. Zam, prim gibi böyle bir durum söz konusu olacak. Küçük esnafa baktığımızda sizinle alakalı evet çok önemli bir seçim. Hani kapatayım gideyim, yer değiştireyim, şube açayım açmayayım. Hani bir ikilem içerisinde kalacaksınız ve burada çok fazla duygusal tavırlarınız söz konusu olacak. Lütfen buna izin vermeyin. Daha profesyonel davranın, daha hazırlıklı olun. Yani burası size evet duygusal olarak bir bağ oluşturmuş olabilirsiniz ama zarar veriyorsa ve kapanması gerekiyorsa kapanacak. Ya da içinizden şubeleşmek, işi büyütmek adına çok büyük bir çaba, arzu ve istek var ama hazır değilsiniz. Bunu işte duygusal olarak bakmayacaksınız, profesyonel bakacaksınız. Yoksa sonrasında çok pişman olabilirsiniz ya da zorlu bir süreç geçirmek durumunda kalabilirsiniz. Büyük ticarette, deniz aşırı ülkelerle ya da böyle inşaat sektörü, bilmem ne sektörüyle uğraşan arkadaşlara baktığımızda evet keşke bir yer, bir iş, bir fırsat, hani keşke kaçırmasaydım diyebileceğiniz belli haberler gelecekmiş size. Ama sonrasında İnanın bana her şerrin bir hayrı vardır deriz ya. Burada daha büyük, size daha iyi fayda sağlayacak özellikle 3. ya da 6. gün, yani çarşamba ya da cumartesi günü önemli bir fırsatın varlığı çıkıyor. Ama burada işte hata yapmamaya, hemen atlamak ya da geri planda kalmamak, o dengeyi, arayı bulmak adına da önemli bir etkinin içerisinde kalacaksınız gibi duruyor. Salı, çarşamba, perşembe bu 3 gün iş bulma günleri olarak diye nitelendirebilirim. Şans günleri. Hakikaten bugünlerde yapabileceğiniz iş görüşmelerinin faydasını çok göreceksiniz gibi duruyor. Ve aileyle ilişkilerde özellikle erkeklerle olan ilişkilerinize bu hafta çok dikkat edin. Özellikle salı, çarşamba, perşembe, cuma günleri hakikaten bu hafta aslında ailede erkeklerle yapacağınız tartışmalar, kardeşle yapacağınız tartışmalar, bunlar çok ön planda olacak. Bayağı sıkıntılı olabilirsiniz. Ailede aranızı açmaya çalışan bazı dedikodular dönebilir. Ya da sizin yapmak istediğiniz bazı işlere karşı gelerek size onaylamayabilirler. Vereceğiniz kararlara saygı duymayabilirler. Ama sonuçta burada çok büyük bir çatışma enerjisi olsa da siz bunu doğru kendinizi ifade ederseniz bunun üstesinden gelebileceğinizi düşünüyorum. Evet, bir mahkeme durumunuz varsa bununla ilgili güzel bir sayfa açılıyor. Miras konularında evet gerçekten bir çözüm için ya da uzun soluklu sorunlu konularda bir devlet yardımı alarak bu işin üstesinden geleceksiniz. Ev, emlak, arsa, araba konularına gelirsek de bu hafta eğer bir alım satım durumunuz varsa özellikle 5. gün yani cuma günü böyle bir şansın varlığı da görünüyor. Bunu da söyleyeyim. Evet, özellikle omuz ağrılarına, bu ense ağrılarına, boyun ağrılarına bu hafta sizin de dikkat etmeniz gerektiği konusunda kartımız uyarıyor. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.